Bu adamı sıkıştırmıyorsunuz. Bu adama yavuz yüzünüzü göstermiyorsunuz. Gösteriyorsanız da bizim haberimiz yok. Fenerbahçe'nin geçen seneki futbol organizasyonu abi. Başkan, futbol şubesi sorumlusu Acun Ilıcalı, onunla beraber Ahmet Ketenci, sportif direktör Mario Branco, yardımcısı Okan Özkan, idari menajer Emir Yolaç. Bu geçen seneki organizasyon şeması. Bu seneye geliyorsun abi aynı şemaya. Başkan, futbol şubesi sorumlusu yok. Yardımcı olan Ahmet Bey var, Ahmet Ketenci. O takıma çok karışmıyor zaten. Abi aşağı iniyorsun, sportif direktör o koltukta boş. Yardımcısı Okan Özkan, o da boş. Okan Özkan varken yani Mario Branco'nun yerine Okan'ı çıkarttın. Onun altına aldın Devin Özbek. Devin Özbek en üste çıkmış. Hayatında hiç birinci adamlık yapmamış. Adam Fenerbahçe'nin en krizdeki ortamında birinci adam olmuş futbolda. Yardımcısı sevgili Berke Çelebi. Pırıl pırıl gencecik bir Fenerbahçeli avukat. Berke'ye burada bir şey demem. Berke'ye Devin Özbek'in yardımcısı yapmışsın. Fenerbahçe'nin şu anda futbol planlamasını kim yapıyor abi? Ali Koç, Sayın Ali Koç, Devin Özbek, Berke Çelebi. Şimdi geçen sene burayı 7-8 kişi yaparken abi bu olmaz. Bak sen böyle başarılı olamazsın. Her şeyi kendime bağladım. Olmuyor. Yine olmadı. Geçen sene şimdi Ali Bey yüksek egoya sahip. Mourinho da yüksek egoya sahip. Geçen sene bence Acun Ilıcalı aradaki hava yastığıydı. İkisinin egosunu da yumuşatıyordu arada.
Aynen öyle.
Bu sene Acun abi aradan çıktığı için ego çarpışıyor şu anda. O diyor ki benim diyor istediğim transferler yetişmedi. Sonra hemen Sayın Ahmet Keten çıkıp diyor ki yo biz hocanın acil istediği oyuncuları aldık. Sayın Başkan İzmir'de bir kürsüden diyor ki çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Çok yakında güzel haberleri duyacaksınız. Taraftar da diyor ki başkan lig başladı lig. Ne ara duyacağız güzel haberi? İşte Benfica ile maç var çarşamba akşamı. Kadro aynı, takviye yok. Yani Fenerbahçe yapısaldan başlıyor sorun. Aşağı doğru sirayet ediyor ondan sonra. Abi ben sahadaki yansımasına.
Ali yok.
Ama ben Fenerbahçe kadrosunun dün sahadaki oyunu oynayacak kadro olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe kadrosu iyi kadro abi.